Uzman psikolojik danışman Furkan Safa Belen bizlerle birlikte. Furkan Safa hocam, hoş geldiniz yayınımıza. Merhaba.
Hoş bulduk, merhaba Abdullah Bey.
Hocam şimdi geçtiğimiz hafta Antalya'da özel bir kreşte iki çocuk tarafından dakikalarca darp edilen 2 yaşındaki kız çocuğunun haberini ne yazık ki üzülerek takip ettik. Ardından 2-3 gün önce de Ankara'da Keçiören ilçesinde Ankara'nın aslında bir kız öğrencinin parkta akran zorbalığına uğradığı görüntüleri yine izledik, şahit olduk. TÜİK'in verilerine göre Türkiye'de 6-17 yaş aralığındaki çocukların neredeyse %30'u ayda birkaç kez akran zorbalığına maruz kalıyormuş. Böyle bir istatistik var. Hocam bu akran zorbalığı nedir ve en sık hangi yaş aralığında görüyoruz? Bu haberleri neden daha sık duyar olduk?
Aslında şöyle, sadece TÜİK'in değil tüm dünyada Dünya Sağlık Örgütü'ne göre %30 oranında bir akran zorbalığı görülüyor. Akran zorbalığı aslında güç dengesizliğiyle karakterize olan, yani daha güçlü bir birey veya grubun daha güçsüz olana bilerek, isteyerek zarar vermek amacıyla yaptığı bir eylem. Çocuklar bundan çeşitli kazançlar sağlıyorlar veya işte ergenler. Ne gibi mesela bu kazançlar? Örneğin işte grup içerisinde popüler olmak, istediğini elde etmek, saygı veya ilgi görmek için yapılıyor bu davranış. Hatta şeyi sormuştunuz, ergenlik dönemindeki yaygınlığını sormuştunuz. Ergenlik döneminde bu tavan yapıyor. Ama anaokulu örneği aslında burada bizim için önemli bir örnek. Çünkü en yaygın olduğu dönem ergenlik dönemi olmasına rağmen aslında biz zorbalığı birçok evrede görebiliyoruz. Sadece akran zorbalığı olarak değil, evde kardeş zorbalığı olarak da görüyoruz. Hatta kardeş zorbalığı daha da yaygın bir durum. Çünkü bu evde anne baba tutumlarıyla başlayan, kardeşler arasında gelişen ve en son okulda aslında biraz sonuç olarak ortaya çıkan bir durum. Böyle söyleyebiliriz.
Evet. Hocam bir de şeyi sorayım. Zorbalık ve şakalaşma arasındaki o ince çizgi, o ince fark nedir? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle aslında çok güzel bir soru. Çok farklı zamanlarda veya farklı yerlerde zorbalığın tanımını yapmak bazen güçleşebiliyor. Zorbalıkta bunun süren ve zarar verme amacıyla olması önemli ve bir kerelik bir şeye biz zorbalık demiyoruz. Bunun sistematik olarak gerçekleşmesi gerekiyor. Yani örnek veriyorum, ortaokul dönemindeki bir çocuk arkadaşları tarafından, örnek veriyorum, bir farklılığı olsun diğerlerinden. Zaten farklılığı olan çocuklar özellikle risk grubundadır bu arada. Bu çocukların işte o farklı olan çocuğu incitmek için, zedelemek için bilerek, isteyerek onunla dalga geçmesi, işte vurması, dışlaması, bunların hepsi zorbalık olarak değerlendirilebilir.
Evet. Peki hocam şimdi Çocuklar okullarda da akran zorbalığına uğradığı kadar evlerde kardeş zorbalığı da kardeşler tarafından da bu olaya maruz kalabiliyorlar dediniz. Peki aileler çocuklarının evde kardeşinden veya okulda arkadaşlarından, akranlarından bir zorbalığa maruz kaldığını nasıl fark edecekler? Bunun nasıl farkına varacaklar? Ailelere ne söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, öncelikle zorbalığa biz mesela sadece zorbalığı yapan taraftan bakmıyoruz. Zorbalığa dahil olma diyoruz. Bu çünkü zorbalığın içinde 3 farklı rol var. Bunlar hatta 4 farklı. Bunlar zorbalar, mağdurlar, hem zorba olup hem mağdur olurlar ve tanıklar olarak. Hepsinin dışarıda aslında yansıttığı belli belirtiler var. Şimdi sadece çocuğunuzu mağdur olmaktan korumakla ilgilenirseniz eğer yanlışa düşersiniz. Çünkü çocuğunuz zorba da olabilir. Siz farkında olmayabilirsiniz. Veya çocuğunuz tanık da olabilir. Hatta tanık olanların, yani sadece olaya dahil olmasa bile sadece olayı gözlemleyerek depresyon, kaygı, stres gibi problemler yaşayan çocuklar var. İsterseniz zorbalıktan başlayalım. Zorbalık belirtileri aslında çocuklarda işte daha fazla işte agresyon, yaşıtlarına zarar verme, kabul görmeme grup içerisinde bu tip nedenlerle ortaya çıkıyor. Bir de tabii ki en önemlisi ebeveyn faktörü. Özellikle aile içinde değer görmeyen, şiddetin bir disiplin aracı olarak kullanıldığı durumlarda bu yöne çocuklar özellikle zorbalığa daha çok başvuruyorlar. Zorbalığı biz genel olarak aslında bir bütün olarak düşünmemiz gerekiyor bu durumda. Yani eğer çocuğunuzu zorba olmaktan korumak istiyorsanız genel olarak çocuğunuza problem çözme becerilerini öğretmeniz gerekiyor. Yani aslında buna şuna da vurgu yapılabilir. Bizim toplumsal şiddet algımızı değiştirebilecek bazı meselelere değinmek gerekir. Örnek veriyorum. İşte bazı görüştüğümüz çocuklar oluyor. İşte neden vurdun? Örnek veriyorum. Çünkü beni kızdırdı. Ama kızmak o çocuk için bir şiddet sebebi olarak normal görülüyor. Siz çocuğunuza bu mesajı vermemeniz gerekiyor. Bunun için de tabii ki en önemlisi aileler örnek olmalı çocuğa. Bir diğer husus, çocuğunuza problem çözme becerisi demiştik. Yani zorda kaldığında, bir problem yaşadığında akılcı yollardan düşünerek, sakin kalarak, empati becerileri öğreterek bu şekilde problemlerini çözmesini öğretmemiz gerekiyor.
Evet.
Bir diğer husus mağduriyet boyutunda. Mağduriyette de biz genelde içe kapanık ve kendini ifade edemeyen çocukları görüyoruz. Yani eğer çocuğunuzu mağdur olmaktan korumak istiyorsanız çocuğunuzu atılgan bir birey haline getirmeniz gerekiyor. Yani kendi duygularını ifade edebilen, empati kurabilen, Zorda kaldığında bir ebeveyninden, öğretmeninden, hatta arkadaşından yardım alabilen. Okullarda mesela akran arabuluculuğu uygulamaları oluyor bunun önüne geçmek için. Yani öğrenciler birbirlerinden de yardım alabilirler. Örnek veriyorum, ergenler her konuyu anne babalarına anlatmak istemeyebiliyorlar.
Evet, hazır siz değinmişken sorayım hocam, araya girdim, affedersiniz ama okullarda sizce bu akran zorbalığına ilişkin yeterli önlemler alınıyor mu? Okullar bu durumun yeterince farkında mı?
Şöyle, aslında bununla ilgili okullarda biliyorsunuz psikolojik danışman arkadaşlarımız çalışıyor. Bunlar genelde zaten her sene akran zorbalığının üstünde duruyorlar.
Evet.
Gelişmeler var. Geçen senelerde Milli Eğitim Bakanlığı akran zorbalığı ve siber zorbalığı müfredat kapsamına aldı. Zamanla daha da iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü bununla ilgili farkındalık gitgide artıyor. Ama benim naçizane fikrim bunun toplumsal düzeyde genişletilerek, sadece okullar içinde kalmayarak anne babalara da yansıtarak devam etmesi yönünde. Velilerin önce bilinçlenmesi gerekiyor ki zaten çocuklar velilerin aynasıdır.
Evet hocam, bir de değinmeden geçmek istemiyorum. Şimdi zorbalık yalnızca fiziksel olmuyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Günümüzde artık teknolojinin de gelişmesiyle, hatta yapay zekanın da gelişmesiyle birlikte artık bir dijital zorbalık gibi bir kavram da önümüze çıkmış oluyor mu? Yani zorbalığın tek çeşidi akran zorbalığının bir alt metni olarak dijital zorbalığı da göstermek mümkün mü?
Evet, yani zorbalığın çok farklı bağlamlarda gelişme durumu var. Siber zorbalık son zamanlarda biraz daha akran zorbalığının altında ele alınmaya başlandı. Çünkü aslında yine siber ortamda akranların birbirine yaptığı bir zorbalık çeşidi. Şuna değinmek istiyorum, bu önemli. Genelde insanlar zorbalığı işte hep belli işte sosyoekonomik sınıflarda gerçekleştiğini düşünüyorlar. Aslında çok yanlış bir bilgi. Yaptığımız bir araştırmada mesela akran zorbalığının fiziksel türünün belki de daha işte alt sosyoekonomi diyebileceğimiz bölgelerde gerçekleşmesine rağmen sözel yönünün üst sosyoekonomide daha yaygın ve daha sık olduğunu keşfetmiştik. Aslında yani zorbalık tamamen ortadan kalkmıyor sosyoekonomik düzeye göre. Sadece şekil değiştiriyor. Bu yüzden hani benim çocuğum işte çok iyi bir okulda, işte çok iyi bir ortamda başına bu gelmez şeklinde düşünmek çok büyük bir yanlış. Her konuda ebeveyn denetimi, zaten literatürde çok geçiyor bu. Ebeveyn denetimi en önemli faktör. Zorba, çocuğu zorba olan için de, çocuğu mağdur olan ve tanık olan için de geçerli bu. Ebeveyn denetiminin her zaman üst düzeyde olmasını bekliyoruz.
Evet, değerli hocam, şimdi zorbalayan taraf var, zorbalanan taraf var. Kısaca şunu da sormak istiyorum ben size.
Bu durum akran zorbalığı hem zorbalayan hem zorbalanan taraf açısından aşıldı. Artık bireyler hayatlarına devam ediyor. Bireyleri bu geri kalan hayatlarında da, yani yaşları büyüdüğünde hayatlarının devam eden kısmında bunların etkilerinden, karakterinde bıraktığı bu belki kalıcı olabilir etkiler, bilmiyorum, onu size soracağım. Tamamen arınmaları mümkün mü? Nasıl etkileri olur veya?
Şimdi bu travmayı yaşadık diyelim. Her zaman travmatize olmayabilir.
Evet.
Bunun aslında şiddetini ölçmek gerekir ama şöyle genel olarak şunu söyleyebilirim. Daha önce zorbalık öyküsüne katılmış zorba veya mağdur olarak, bu sadece mağdurların başına gelen bir problem değil, zorbalar da ileride psikolojik problemler yaşıyor. Daha büyük oranda olumsuz davranışlar, madde kullanımı, kaygı, anksiyete bozuklukları gibi problemler yaşama oranı %30 civarında. Peki her çocuk böyle olur mu? Tabii ki böyle bir şey yok. Yani bu genelleme yapmak yanlış olur bu durumda. Ama şu önemli, eğer çocuğunuz daha önceki hayatında zorbalığa maruz kaldığını düşünüyorsanız, ilerleyen dönemde çocuğunuzu artık yeni bir sayfa açıp işte az önce bahsettiğimiz o problem çözme becerileri, empati kurma, atılganlık, sosyal aktivitelerde bulunma gibi kendini güzel ve doğru bir şekilde ifade edebileceği şekilde yönlendirmek çocuğun ilerleyen hayatında yeni bir sayfa açacağını düşünüyorum. Her zorbalık vakası bir travma değildir. Tabii bu bireyin psikolojik sağlamlığıyla ilgili. Yani bazı çocuk vardır veya genç vardır. Çok etkilenebilir durumdan. Bazısı az etkilenebilir. Çocuğumuzu değerlendirerek ona destek olarak ilerleyen hayatında daha mutlu bir hayat yaşamasını sağlayabiliriz. Hatta çok ufak şuna da değinmek istiyorum.
Tabii.
Bizim toplumumuzun çok güzel değerleri var. İşte nezaket, merhamet gibi. Bunlar son zamanlarda psikolojide çok çalışılan konular. Bu tip eğitimlerin verilmesi, literatür de gösteriyor bunu. Bu tip eğitimlerin verilmesi, yani çocuğun mağdur olmasın, zorbalık yapmasın değil de çocuğun nezaketli olsun, merhametli olsun, insanlara yardımcı olsun. Bunun üzerine daha çok odaklanırsak aslında daha büyük fayda göreceğimizi düşünüyorum.
Evet. Hocam teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum Abdullah Bey.
Teşekkürler. Sağ olun. Evet değerli izleyenler, akran zorbalığını konuştuk konuğumuzda, uzman psikolojik danışman.